الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلاق اجمعين باعث الانبياء والمرسلين حبيبي بالله سمي بالسماء باحمد ابي <applause> الارزين باب القاصر الله عليه وعلى أهل بيته طيبين الطاهرين الذين يذهب الله عنكم الرزق ويطهركم تدبيرًا قال رسول الله صلى الله عليه وآله إني تارك عليكم السكن كتاب الله بكرة أهل بيتي قال رسول الله إن الحسين مصباح الهدى وسفيت النجاة إن حسين كيس که آلم همه دیوان اوست این شمیست که آلم همه پر eyin harbeyinidir steram qonuşmadan öde bir harbeyin mersiyesidir anam assalam aleyke ya abu abdullah السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى الحسين أولسون سلام حسين أولسون سلام حسين أول علي olsun ya Hüseyin sahabesine olsun sana Kerbela'dan asil gidenlere Hüseyin can bir günler merve inindi kırkındı Tadatun on kırkıncı günü diye Hüseyin Olsun <laughs> salam o batın Zeynep'e şehir şehir Kolu bağlı gezdirdiler Olsun sana kesih başı sen olsun selam o peygamber öpen dodaklara Olsun selam O boğaz açıklış peygamber her zaman öperdi Elacı hanım Zeynep <laughs> İsterler Şam'dan ayrılalar Yazid dedi serbestsiniz Gidebilirsiniz Esirlere dedi oh. Hanım Zeynep dedi Ben gitmerem Yazid sordu neden Kerbela'da Bizim garet olan eşyalarımızı geri verin. hanım neler vardı, Kerbela'da neler garet oldu. Zeynep buyurdu hiç ne de vermeseniz ben Hüseyin'imin o kallı gövleği verin <laughs> bana. Zira ben gidiyorum babamın vatanına, anamın mezarına götürürüm o kallı gövleyi. Diyelim <Sessizlik> baba ya Resulallah Anne ya Fatıma Her misafir bir hediye getir Benim de diyem senin oğlun kalbim Mezlum Hüseyin یزید دیدی کربلا ده قارت اولن اشیالر وردنر شمدی استیر قافل حرکت سیم بخدلا خانم زینب Şamın karabesinde oturup bir mezarın kenarında anlıyor ayrı gaya ay Hüseyin'imin <laughs> ah ufak yaşında karabede şehit olan kızı kafile gelir <laughs> diye ayrıldılar Şam'dan şehirden da ya İmam Hüseyin'in bir ufak kızı var idi O cezası ki babasın rüyada görmüştü Aklı yedi babasın rüyada gördüğüne sebep Kharap yatanların hepsini o yatmıştı yukudan Gecenin yarısında yazı doyandı Kharap edenle ağlamak sesi gelir Dediler İmam Hüseyin'in o ufak yaşındaşı kızı, babasının rüyada, görüp herkesi anladı. <laughs> Yazit dedi götürün Hüseyin'in yaralı başını, aparın o <laughs> Babanın başını görse ağlamaz, onu bir koydular taşta, Hüseyin'in yaralı başını, yadırdılar o karabiyaya. <laughs> Fazlolu muhseya ya <laughs> ki imamın o yaralı başı geldi harabiyem bir teşdin içinde bu ür gören de dedi annelerim Zeynep ben ağdayım ağmay istemedim Şimdi babam burdaydı, mən almışdı qucağını. Mən deyirdim, baba, ayaqlarım yarala. Mən <laughs> deyirdim, baba, başıma qırpas gözlər ağ. Mən deyirdim, baba, mən atlarda şındı qaldım. Əlin zirimdir başım, qızım ağ. <laughs> ya Hüseyn Belki bu taşlı koyunlar yere Üzerinden o örtünü açan da Bu kızın gözleri sadaçtı babasının nazılan boynuna Balaca kolların açtı can baba Ay baba Bu boynun damarların kim kesip baba Baba bu sinimde, bu yaşta kimyetim koyu baba O babanın yararı başın kucağına alanda can verdi Ay baba, ay baba Yormadın <laughs> <Ölmez oldun. gülüyor> Bu kız ki ölmüştü bu hadisede bu hemen kızdı ki imam sen Kerbela'da son ayrılanda Son vidasında demişti batı, bu kızım sana aman Liza Zeynep ayrımda Şam'dan Elaşi şehriden çıktılar kenara Kafile diyerdi görmüş ki Zeynep dönüp zarı bakır Bu gelir hemen ama anetin yok diyerli Geldiler geldiler çınlar siyanime <laughs> İstir aman yansız ki Kufe'ye geldiler Şami'den ayrıldılar Medine'ye gelirler Yetiştiler bir üç yola Yolun biri Medine'ye gelir Biri Arağa gelir Biri de Şam'dan gelir Babilenin başında Beşir İbn-i Uman var Beşir dedi, hanım, gafil hanım Medine'ye mi götürürüm yoksa Karbalaya mı? Zeynep dedi, ben kardeşlerle ağlamadım Olarım pazarlarım gelmem işe <laughs> <da>. Karbalaya <görmedim." gülüyor>

Beş üstü açıp başımı çeke tarikaya dikahı diyen Sivoldu cevap barışı ben Bey hayat da neymiş, şimri derha da زینب دیدی بشیر تن قطارین گیچه کرب و بلایا گزل دیدی خانم من کربلانی یولم تانم رام بیلمی رام <laughs> Nasıl gidip bulabilen ben kervi belaniye? Hanım Zeynep dedi, ben kardeşimin doksun toprakta Allah. Ben Hüseyin'imi kohluya kokluya bularam. Siz şimdi dikkat edin, kafile gelir Kerbela'ya taraf. <laughs> Zeynep Kerbela'ya biraz kalan da indi aşağı ah, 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 o oh, dağdan. Aldı bırakı <laughs> kokluyun dedi biraz kalı sen Hüseyin'imin mezarına hala biraz var. <laughs> دینین کردینه کردینه وقتی چربالات چل نیت شند فنم اتی خیلی دیدیم از اینجا به اینجا می‌خوام که برم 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 که Yanan çadırlar bir tarafta Vay kaçan kızların hadisesi bir tarafta Katli başka bir tarafta Ela ki kafela yetişti o kâr bu belaya Herkes indi geldiler Hüseyin'in mezarının kenarına Kadın Zeynep kolları aştı, Zeynep'i koydu Hüseyin'in mezarına. Kardeş, yarar kardeş. Dedi Hüseyin, beyan eyle, ben görüm yaraların ne Yaralarını. Kadın Yettim Kardeşim Ölen Kara kızlar Yettim indi sana şimdi cefasın Ayade görüm sen can Sen başımdan asın Ayade görüm Kufe'deki bir gece kaldın Ayade görüm küllerinizde Nece kaldın yaralı dedi Hüseyin ama Emanetinden kacaletim kaldı <laughs> الذقايان الروز فداك يا وامي يا ابن رسول الله الا لعنه الله على القوم الظالمين وعلى الذين ظلموا وأيام قلبي ينقلبون Allah Teala İmam Sennan dünya va ahiret ayırmasın inşallah. Amin. Allah bu göz yaşlarımızı ahiretimizə şefaat xərab elsin inşallah. Amin. Allah sizə əziz qardaşlarımızdan ki bu dəvət İmam Hüseyni qəbul etdiniz, geldiniz. Dünyada İmamun ziyarətinin ahirətdə də şefaatın həpünüzə nasib etsin inşallah. Amin. Kərbəla əsirləri haqqında bir salavat deyirəm. Allah Allah. Sallallahu